Evet, herkese selam. Hızlıca Mikro Orijinal Türkiye yeni deneme sınavını yorumlayacağım. Şöyle, bence matematiği fena değil bu arada. Bir dakika, hazır gelmişken bir tarih atayım. Matematiği bence fena değildi. Yani basit orta arasıydı. Güzel sorular da vardı ama çoğunlukla basit kalıyordu. Yani beklentim 40'ta 40 bu sefer. Türkçesi, geometrisi. Geometrisi bence matematiğine göre daha iyiydi. Yani zorluk olarak. Yani bir tık daha fazla işlem istiyordu. Ve bilgi de sorgulatıyordu bence. Mesela girenler için söylüyorum. Kenar ortay sorusu bence fena değildi. Yani bilgi istiyordu ama basit bir soruydu falan. Türkçe bence Türkçesi bayağı zordu. Yani benim bayağı vaktimi aldı. Türkçeyi 60 dakika gibi çözdüm. Şöyle yanlarına kaç dakika kaldığını da yazayım. Türkçe 60 dakika gibi çözdüm. Feni 20 dakika gibi çözdüm. Sosyalde 15 dakika gibi çözdüm. 20 dakika falan derken bitirdim. Burası 95 yapıyor. 165. Matematiği de 50 dakikada çözmüşüm yani. Şöyle. Türkçesi beni zorladı yani. Bilmiyorum, bana zor geldi şahsen. Yani iki şık arasında bırakıyordu. Dil bilgisi o kadar zor değildi de paragraflarda bilmiyorum, ben çok iki şık arasında kaldım. Feni de bence yine bir tık zor kalıyordu. Ama o kadar da zor değildi yani, yapılabilecek sorular da vardı. Türkçe'de bu arada 33 falan bekliyorum. 32-33. Fende de bir 15 falan gelse iyidir. Ha, sosyal de bence bilgiydi. Tarihi komple bilgiydi. Coğrafyada da yine bilgi soruları vardı. Baya böyle garip abidik gubidik bilgi soruları falan vardı. Harita sorusu vardı bir tane. Bence çok saçmaydı. Felsefesi bence ortaydı. Dini de klasik yani basit bir din kültürüydü. Ama bence bir tane iyi soru vardı dinde falan da. Yani beklentim böyle bir yüzüstü falan bunda da. Nasıl yani genel anlama baktığımızda bence orta zor arasıydı. Çünkü yani matematik basitti de yani benim için geri kalanı bir tık zor geldi. Yani özellikle diğer denemeye baktığımızda mesela, örnek veriyorum, piyasadaki diğer denemeye bakalım. Sıfır pozitif örnek verelim, tamam mı? İşte sıfır pozitifte matematik zordu ama geri kalanı basitti. Yani matematik bence ortaydı aslında. Süreden dolayı yetişmiyordu. Süresi olanın çok rahat yapabileceği bir matematikti. 3D'de mesela matematik bence kolay ortaydı. Yani daha çok ortaya yakındı ama. Ama mesela Türkçesi bence bunun daha zordu. Fen olarak 3D'nin daha zordu. Sosyal olarak da mesela bence bunun daha zordu. Başka hangi deneme vardı ya?
Şu anda hatırlamaya çalışıyorum abi. Girdiğimiz denemeyi hatırlamıyorum. Ha, bilgi sarmağı vardı. Mesela bence bu bilgi sarmaldan çok daha zordu abi. Matematiği daha zordu, Türkçesi daha zordu, feni daha zordu, sosyali daha zordu. Yani bu benim şahsi düşüncem dediğim gibi. Ya bugün fazla da çalışmadım yani, bir ödevleri falan filan yaptım. Onu da göstermeyi bile değmez yani. Neyse. Sizin gününüz nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Ha, bu arada video hoşunuza gittiyse beğenip like atarsanız mutlu olurum. Söylerken biraz garibime geliyor ama bir tık etkileşimin artması için ve bu kanalı da ileride kullanacağım için istiyorum yani. Şunu yanlış anlamayın tekrardan. Diğer videolarda da açıklamasını yapıyorum. Vakit bulursam bugün güzel bir geometri sorusu var elimde. Bayağı iyi bir soru. Onu atmayı düşünüyorum. Tabii büyük ihtimalle atamayacağım. Çünkü bayağı yorgunum yani. Daha banyo falan filan yapacağım. Yani onu atabilirim. Bir de Karaköy Soru Bankası'ndan eğer vakit bulursam bugün bir test atmayı planlıyorum da tahminen yetişmez yani bugüne. Dün yeteri kadar attık yani birazcık dün dozunu açtık. Onlar dengeler birbirini. Neyse. Tekrardan hepinize iyi günler, iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.